Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte hücre zarının etrafındaki yapılardan bahsedeceğiz. Yani dış kısımdaki yapılardan bahsetmiş olacağız. İşte hücre duvarından bahsedeceğiz. Hücre duvarı önemli bir yapı sergiliyor. Bunun özelliklerini çok fazla biliyor olmanız lazım. Ve bunların türevlerinden bahsediyor olmuş olacağız. Hadi bakalım gelin başlayalım. Eğer ki çok fazla vaktimizi almazsa şeye de giriş yapacağız. Bilimsel bilginin doğasına da giriş yapmış olacağız. Tamam. Önemli video. Dikkatli dinlemeni rica edeceğim. Çoğu yerde işine yarayacak bir video bu. Çünkü hücre iskelet elemanlarını da ne yapacağız? Burada geçiş yapmış olacağız. O yüzden Ö S Y M'nin zaman zaman yokladığı yerlerden bir tanesi bu. Dikkat etmekte fayda var. Gel bakalım şimdi. Şimdi ilk başlangıçta konuşacağımız hücre duvarı veyahut da diğer ismiyle hücre çeperi. Bazı hücrelerde hücre zarının üzerinde, hücre zarı altta kalıyor, hücre zarının üzerinde hücre duvarı yani çeperi denilen bir yapı bulunmakta. Bakterilerde var, arkelerde var, alglerde var, mantarlarda var ve de bitkilerde bulunmakta. Tamamında değil tabii ki. Bak bunun özellikleri cansız, herhangi bir canlı yok bunun. Sert bir yapıya sahip, tam geçirgen, önüne her geleni geçirme özelliğine sahip. Dayanıklı yapıya sahip. Hücre zarına göre daha kalın bir yapıya sahip ve kalınlığı zamanla artıyor. Adamın yaşı çok fazlaysa eğer ki ne yapacak? Kalınlığı gittikçe artacak. Örneğin bitkilerde yaşlı hücrelerin çeperi daha kalın bir yapıya sahip oluyor. Bunu mutlaka bileceksin abi. Adın soyadın gibi bileceksin. Önemli çünkü. Sorarsa eğer ki can yakar. Bakterilerde peptidoglikan hücre çeperi bulunmakta. Tamamında değil. Bak bunu yine ısrarla söylüyorum. Bizi tamamıymış bilmem neymiş bağlamıyor. Bir tane istisnası var. O bizi bağlamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, Ö A B T bilgisini aktarmayacağım size burada. Peptidoglikan yapıya sahip. Peptidoglikan yapı nasıl bir yapı? Birazcık şeker oranı fazla olan bir yapı aslına bakarsanız. Arkelerde ise pseudo yani yalancı peptidoglikan, gerçek bir peptidoglikan içermeyen tabaka var. Alglerde selüloz, mantarlarda kitin, bitkilerde de selüloz bulunmakta. Bakın dikkat edin, algler normalde protist olmasına rağmen alglerde hücre çeperi bulunmakta. Ama normalde protistlerde hücre çeperi yok arkadaşlar. Tamam. Tek hücreli protista tayfasında yer alan canlılarda algler haricinde pelikula denilen bir yapı bulunmakta. Bu yıllar boyu şey gibi anlatıldı. İşte pelikula hücre çeperinin bir benzeri değil. Hücre çeperi değildir pelikula. Pelikula bir hücre çeperi değil, hücre zarının altında kalan bir yapıdır. Bakın normalde şurası hücre zarı olsun, tamam mı? Hücre zarı. Çeper nerede bulunuyor? Hücre zarının dışında bulunuyor. Burası hücre çeperi. Pelikula ise, pelikula ise içte bulunuyor arkadaşlar. Şurası pelikula. Tamam mı? Yani bu bir çeper özelliği göstermiyor. Tamam mı? Yanlış öğrenmeyelim yani. Dikkat etmekte fayda var.
Hücre duvarı üzerinde madde alışverişine yardımcı olan büyük geçitler bulunmakta. Hücre zarındaki porlardan daha büyük ve daha geçirgendir bunlar ve daha büyük bir yapıya sahip. Hücre duvarı hücre dışı etkenlerden ne yapacaktır? Korunmuş olacaktır. Tabii ki şu bilgi de önemli yani. Hücre zarındaki porlardan daha büyük ve daha geçirgen bir yapıya sahip. Kapsüle geldik. Bazı bakterilerde, bak tamamında değil. Hücre duvarının dışı polisakkaritlerden meydana gelen bir kılıfla kuşatılmıştır. Kapsül. Niye kapsül e, üretir bir bakteri? Korunmak için. Demek ki patojen bir bakteri, yani zararlı bir bakteri. Kapsül bakteri olumsuz ortam şartlarına karşı koruyacaktır. Virüsün bakteriye bağlanmasını ne yapacak? Önleyecektir. Bakterinin yüzey tutunma kapasitesini de arttıracaktır. Kapsül daha çok patojen bakterilerde gözükür. Yani yararlı bir bakteride gözlenmez. Bundan bahsediyorum. Şimdi ise geldik şuna. Bu önemli arkadaşlar. Hücre iskeleti elemanları önemli. Eskiden buradaki hücre iskeleti elemanlarının tamamını açıyordu şey Milli Eğitim Bakanlığı kitabı. Şimdi açmıyor. Biz açtık yine. Neden açtık? Çünkü bazı yerlerde geçiyor. Mesela mikrotübüllere mitoz mayozda ne yapacağım? Değinmiş olacağım. Bu yüzden bunları ufak ufak böyle anahtar kelimelerini vere vere ne yapacağız? Kodlamış olacağız. Yani ezberlemeyeceğiz tabii ki. Kodlayacağız derken kodlamayı hiç sevmem. Ama şey anlamında söylüyorum. Yani birazcık daha böyle akılda kalıcı şekilde ufak ufak etiket kelimelerine gireceğim size. Hücre iskeleti, hücreye destek sağlayan yapıların bütünü. Hücre iskeleti sayesinde hücre belirli bir şekle sahip oluyor. Sitoplazmada organellerin yerlerinin belirlenmesi, hücrenin bir organizasyona sahip olması sağlanıyor. Hücre iskeleti elemanları sadece, bak sadece kimlerde var? Ökaryotlarda var. Prokaryotlarda yok. Çıkmış bir Ö S Y M sınav sorusudur. Hücre iskeleti elemanları herhangi bir şekilde prokaryotlarda bulunmaz. Sadece ökaryotlarda var. Hücre iskelet elemanları mikrotübüller, mikrofilamentler ve ara filamentler olmak üzere üçe ayrılıyor. Çok az çok az değineceğim. Çok az çok az. Tamam mı? Bak şimdi. Şöyle bir tane yapı gördüğünüz zaman mikrofilamentlerimiz bulunmakta, ara filamentlerimiz bulunmakta, mikrotübüllerimiz bulunmakta ve organellerimiz bulunmakta. Hücre şeklinin yani içeriğinin düzgün bir şekilde kalmasını sağlıyor. Bir bina yaptığın zaman nasıl yaparsın o binayı? Sonuçta tuğlası vardır, işte iskeleti vardır. Bunun da aynı şekilde hücrenin düzgün bir şekilde kalabilmesi için iskelete ihtiyacı var. Prokaryotlar çok küçük adamlar olduğu için bunlara ihtiyacı yok arkadaşlar. Tamam mı? Mikrotübüller. Hücre iskeleti elemanlarının en kalın olanı. En kalın kimmiş? Mikrotübüllermiş. Çapları yirmi beş nanometreymiş. Tübülin adı verilen proteinlerden meydana geliyormuş. Ha, protein yapısı taşıyor mu o zaman hücre iskeleti elemanları? Evet.
Mikrotübüller hücre içinde sürekli oluşup ayrışabiliyor. Hücre şeklinin belirlenmesinde, organellerin hücre içerisinde yer değiştirmesinde ve dikkat burası önemli, mitoz mayozda değineceğiz. Hücre bölünmesi sırasında kromozomların yavru hücreye taşınmasında görev alıyor. Hücre bölünmesi sırasında mikrotübüller önemli bizim için, görev alıyor arkadaşlar. Tamam, unutmuyorsunuz bunu. En kalın olanı proteinden oluşuyor. Mikrofilament en incesi yedi nanometre. Aktin proteinden oluşuyor. Bak yine protein yapılı, yine protein içeriyor. Mikrotübüller gibi oluşup ayrışma özelliğine sahip. Kas dokudaki liflerin kasılmasında rol oynuyor. Mikrofilamentler, bakın mikrofilaments, aktin, miyozin gibi adamlarla birlikte ne yapıyor? Çalışıyor. Unutmuyorsun. Tamam mı? Bak aktin proteinlerinden meydana geliyor diyor zaten. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hep bak hep bu arkadaşlar sadece desteklik vermiyor. Onun yanında başka şeyler de ne yapıyor? Sağlıyor. Aktin miyozinle çalışan mikrofilamentler de var. Mikrotübüller gibi oluş paylaşma özelliğine sahip dedik. Hücrelerin yalancı ayak oluşturarak hareket etmesinde ve beslenmesinde etkili. Yalancı ayak oluşumunu sağlıyor. Ha, hücre bölünmesi sırasında hücrenin boğumlanarak bölünmesini sağlıyor. Ha. Ben daha sonra anlatacağım bunu. Boğumlanarak kelimesini gördüğün zaman kim gelecek aklına? Hayvan hücresi gelecek. Tamam mı? Hayvan hücresi. Hayvan hücresinde boğumlanarak bölünmeyi sağlayan kimmiş? Mikrofilamentmiş. İşte bu yüzden detayına girdim burada. Neden? Çünkü ileride göstereceğim bunu zaten. Şimdi detayına girmezsem abi bir kulak dolgunluğu oluşmaz. Sonrasında lan ne diyor bu adam demiş olursun. O yüzden ben ufacık giriyorum. O zaman mikrofilament toparla gel. En ince olanı aktin proteini ne yapıyor? İçeriyor. Kas kasılmasında görevli. Sonrasında boğumlanaraktan ne yapıyor? Bölünmeyi sağlıyor. Ara filamentler orta boyutta. Orta. Ne çok kalın ne çok ince. Mikrofilamentlerden daha kalın, mikrotübüllerden daha ince, çapları sekiz on iki. En kararlı yapıda olan, bak dikkat önemli, en kararlı yapıda olan hangisidir diye bir şey gelirse ara filament diyeceksin. Hücre iskeletine en fazla desteklik sağlayan elemandır. Ara filamentler mekanik etkilere dirençli olması sebebiyle hücre şeklinin korunmasında etkili. Ama, ama en önemli görevi şu. Sabitleme. Organellerin sabitlenmesinde sabitleme diye bir şey geçiyorsa ara filamente basıyorsun abi. Tamam mı? Unutmuyorsun. Daha sonrasında hayvanlardaki kıl, tırnak ve benzeri yapılarda keratin bir çeşit ara filamenttir. Bak yine protein yapılı. O zaman hücre iskelet elemanlarının ortak özelliklerinden bir tanesi protein yapılı olması. Unutmuyorsun, önemli. Ara filamentte oluşturan proteinler dokudan dokuya farklılık gösteriyor. Protein yapılı olduğunu unutmuyorsun.
Hücre iskelet elemanları prokaryotlarda bulunmaz. Sadece ökaryotlara özgüdür. Ö S Y M bu bilgiyi daha önce yoklamıştır. Önemlidir. Dikkat etmekte fayda vardır. Şunu şöyle yapmanı istiyorum bu arada. Rica ediyorum. Mesela ara filament diyor ya. Hatta şunu bir silelim göstereyim size. Bak. Ara filament, tamam mı? Dokümanın bir kısmına küçük küçük bir boşluk yarataraktan şöyle yapacaksın. Orta büyüklük. Tamam mı? Orta büyüklükte. Kutucuk içerisine aldın, tamam mı? Daha sonrasında sabitlenmesinde kimin sabitlenmesi? Organellerin sabitlenmesi. Bir kutucuk içerisine daha aldın, tamam mı? Bu şekilde yapacaksın. Ne yapıyor? İşte keratin proteini içeriyor. Bir tane daha kutucuk içerisine alacaksın. Bunu böyle çalışırsan eğer ki fayda görürsün. on saat tabii ki de yazmayacaksın. Dokümanın sonuçta bulunmakta, sen de kitabın da bulunmakta. Yazmayacaksın. Ama baktığın zaman böyle yaparsan, yani dokümanın üstüne küçük küçük notlar alırsan senin için çok fazla faydalı olur. Tamam? Unutmuyorsun bunu da. Evet, kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Tamam, bilimsel yöntem ve basamaklarını da verelim abi. Zaten e, bu konu daha öncesinde bir üniteydi. Sonrasında ne hikmetse bu, bu seviyeye düştü. Şimdi bilimsel yöntemde çözebileceğim bir tane problem var. Bu probleme istinaden belirli olayları ne yapıyorum? E, izliyorum. Bu izlediğim sıralar çok fazla önemli. E, işte gözlem türleri önemli. Hipotez, teori kanunu kaldırdılar. Teori kanunu diye bir şey artık verilmiyor. Onun yerine gerçek diye bir şey var. Bahsedeceğim şimdi. Gel bakalım. Bilimsel yöntem bir sorgulama sürecidir. Süreç içerisinde gözlem yapma, veri hazırlama, hipotez kurma, hipoteze dayalı tahminlerde bulunma ve kontrollü deneyler bulunmakta. En fazla vurduğu yer sizi kontrollü deneyler. Hangisinin kontrol grubu olduğunu bilmiyor. Sonrasında sıkıntı yaşıyor. Onu da vereceğim şimdi. Gözlem, bir olay için algılarımızı kullanarak bilgi toplama işi. Yani ben bir tane e, bir problemi sunacağım abi. İlk başlangıçta onu belirlemem lazım. Gözlem yapmam lazım. Ölçme aletleri, araç ve gereçler kullanılıyor. Gözlem biyolojide maalesef her şeyin ayrıldığı üzere yine ayrılıyor. Nicel gözlem ve nitel gözlem diye ayrılıyor. Benim kendi yöntemim bu. Yani ben kendim bu şekilde daha iyi anladığım için. Nicel gözlemde şu C harfini Ç yapın. Niçel diye e, alın. Ölçme aletleri kullanılacak. Ölçme. Ölçme aletleri kullanılarak yapılan güvenilir gözlemlerdir. Herkes tarafından kabul ediliyor. Bencesi, sencesi, oncası yok. Herkes tarafından kabul görüyor. Hava sıcaklığı otuz sekiz santigrat derece olarak ölçüyorsan herkes için kabuldür.
Ve küpün hacmi yirmi yedi santimetre küptür diyorsan söylemleri ölçme aletleri kullanaraktan söylenmiştir. Herkes tarafından kabul görüyor. Ölçüm aletleri yapıldığından herkes tarafından kabul görür. Nitel gözlem. Herhangi bir şekilde ölçme aletleri kullanılmıyor. Bu yüzden bencesi sencesi var. Bugün hava çok sıcak. Bana göre sıcak. Ben İzmir'de yaşıyorum mesela. Çok sıcağa alıştığım için o yüzden ben mesela sıcaklığı çok fazla etkilemiyor beni. Ama gitsem başka bir yere mesela, tamam mı? Burası çok soğuk diyebilirim. Neden? Soğuğa alışkın değilim çok fazla çünkü. Örnek Kütahya'da askerlik yaptım. Donduk arkadaşlar yani. Neden? Çünkü soğuğa çok fazla alışkın değiliz. Bundan dolayı. Nitel gözlemler. Duyularımızla yaptığımız gözlemlerdir. Nicel gözleme göre daha az güvenilir bir yapıya sahip. Bugün hava çok soğuk. İşte veya bu odanın boyu on adım gibi. Kime göre? Bana göre on adım. Söylemler kişiden kişiye değişebiliyor. Veri. Gözlemlerin kayıt altına alınması sonucu veriler elde ediliyor. Veriler sayısal değer olduğu gibi niteliksel de olabiliyor. Ne yaptım? Not aldım abi. Bitti. Problemi saptayacağım. İnsanlar dünyayı, evreni ve burada gerçekleşen doğal olayları merak ederekten gözlemler yapıyor. Gözlemler sonucunda araştırma konusu olan problem açık bir şekilde belirleniyor. Yani ben gözlemledim. Buna uygun bir problem hazırlamam lazım. Yani bir şey problem, problemi bulmadan öncesinde gözlem yapmam lazım. Etrafıma bakmam lazım. Ne gibi problem varmış burada diye. Bundan bahsediyorum. Problemi bulduktan sonrasında ise kendime göre buna göre ne yapıyorum abi? Bir tane ortaya şey atıyorum. Diyorum ki şu şundan dolayıdır diyorum. Ama kime göre? Bana göre. Bunu test etmem lazım. İşte geçici çözüm yoluna hipotez diyoruz. İyi bir hipotez verileri kapsamalı, yeni verileri açık ve denenebilir olmalı. Yani ben ortaya bir tane e, olay attım, tamam mı? Dedim ki işte bu kalemin dedim pili bitmiştir dedim çalışmıyorsa mesela, tamam mı? Kendim hipotez attım ortaya. Ama benim bunu değiştirebiliyor olmam lazım. Yani ben bunu kardeşim bu kesinlikle bitmiştir ya. Böyle bir şey yok. Başka türlü olamaz. Başka türlü çalışması lazım. Bu bozulmaz diyorsan eğer ki o zaman sen açık değilsin. Yani sen böyle bu şekilde bu kafa yapısına sahip hiç etrafına bakmayan böyle bir adamsın demektir. Tamam mı? Dolayısıyla hipotezi olmaz bu. Yani bilimsel bir süreç olmaz bu. Sen hipotezini değiştirebilir şekilde yapıyor olman lazım. Diyeceksin ki bu kalemin pili bitmiştir. Pili bitmediyse eğer ki pil taktığın zaman ne olacak? Yine çalışmayacaktır. Dolayısıyla o zaman değiştirmen lazım. Kalem bozulmuştur. Kalemin elektrik aksamında sıkıntı vardır diyebiliyor olman lazım. Tamam. Tahmin ise hipoteze dayalı olaraktan yapılacak. Kontrollü deney çok önemli. Çok önemli, çok önemli. Hipotezlerin sınanması amacıyla yapılıyor.
Kontrol ve deney gruplarından oluşuyor. Değişkenin uygulandığı gruba deney grubu. Oluşan değişimlerin yorumlanması için <coughs> oluşan değişimlerin yorumlanması için bırakılan gruba kontrol grubu deniliyor. Kontrol grubunda ben her şeyi normal tutuyorum. Tamam mı? Normal. Bir kontrol deney tek bir değişken test ediliyor. Yani ben sıcaklığı test edeceksem eğer ki diğerlerini sabit tutmam gerekiyor. Sadece sıcaklığı değiştirmem gerekiyor. Kontrollü deneyler eğer ki hipotezi desteklerse ve diğer bilim insanları tarafından test edilip onaylanırsa gerçek haline alınıyor. Bak bunu yine eklediler işte, gerçek haline. Önceden diyor ki teori kanun muhabbeti vardı. Şimdi onu kaldırdı. Sadece gerçek diye bir şey söyledi. Eğer kontrollü deney hipotezi desteklemiyorsa hipotezi tekrardan değiştirmem lazım. Kontrollü deneylerde etkisi araştırılan değişkene bağımsız değişken denir. Şimdi bak, benim hiçbir zaman çözemediğim şeylerden bir tanesi şöyle abidik gubidik cümlelerdi. Ben her zaman bu tip cümlelere karşı bir B planı uyguladım. Yani bu biraz önce anlatmış olduğum işte hipertonik ortam, hipotonik ortamda da geçerli. Böyle abidik gubidik cümleleri ben biyolojide sevmiyorum. Neymiş? Etkisi araştırılan değişken. Ya arkadaş, birisi neden olacak, birisi sonuç olacak. Bak, bir bağımsız değişken var. Tamam, bağımsız değişken. Bir de bağımlı değişken var. Tamam mı? Niye laf kalabalığı yapıyorsun abiciğim? Bağımsız değişkene neden diyeceksin. Bağımlı değişkene sonuç diyeceksin. Bu kadar. Sigara içmek akciğer kanserine sebep olur. Sonuç ne? Akciğer kanseri oldun, gittin. Dolayısıyla bağımlı değişken ne? Akciğer kanseri olma. Buna sebebiyet veren ne? Bağımsız değişken. Neden? Sigara içmek de bağımsız değişken olacak. Yok efendim kontrollü deneylerde etkisi araştırılan değil. Ya geçiniz abi, Allah aşkına gözünü seveyim geçiniz ya. Bunlarla uğraşmayın, tamam mı arkadaşlar? Uğraşmanızı da istemiyorum açıkçası. Şurada bir tane deney var. Hemen yukarı çıkıp o deneyi ne yapalım? Yorumlayalım birlikte. Gel. Bak şimdi. Şurada bir tane dört tane muhabbetim var. Ne yapmaya çalışmışız biz burada şimdi? Kontrol grubum saf su var. Tamam, kontrol grubu. Herhangi bir şekilde ne yapmamışım ben buna? Herhangi bir şekilde bir şey eklememişim. Bu benim kontrol grubum oluyor. Yani hiçbir halt eklemediğim, olduğu gibi bıraktığım, herhangi bir şekilde deneye dahil etmediğim. Ediyorum ama yani değiştirmiyorum bir şeyi. Çatlattım şöyle bir tane çizgi. Birinci deney grubu tuz çözeltisi diyor. Ha, buradan şöyle bir şey uyanmam lazım. Demek ki ben tuzla alakalı bir test yapacağım. yüzde yirmiyi koymuşum. İkinci deney grubu yüzde otuz. Tuzu arttırmışım. Ama bak diğerlerinin her şey eşit. Her halt eşit. Sadece tuzu arttırıyorum. Üçüncü deney grubu yüzde kırk tuz çözeltisi. Ne yapıyorum? Tuzu bir tık daha arttırıyorum.
Deney grubum ne peki? Yani kontrol grubum ne peki benim? Pardon. Saf su. Saf su kenarda duruyor. Tuz oranını arttırdım. Demek ki burada neyi incelemiş olmam lazım? Tuzun artış oranının bu arkadaşlara ne gibi etkisi olup olmadığını ne yapmam lazım? İnceliyor olmam lazım. Olay bu. Tamam mı? Bir tane değeri değiştireceğim sadece. Diğerleri sabit kalacak. Bağımsız değişkene bağlı olaraktan değişen değişkene bağımlı değişken denir. Ne diyeceğiz bağımlı? Bak bunu hepsini çiziyorsun abi. Sonuç yazacaksın abi. Sonuç. Sonuç neyse bağımlı değişken de odur. Niye yazdın o zaman kitaba bunu? Abi şimdi ben bunu direkt yazsam sıkıntı çıkar. Neden? Çünkü e, sonuçta akademik bir şey hazırlıyor. Akademikten kastım yani bilimsel bir kitap hazırlıyorsun. Yazmak zorundasın. Ben bunun üstünü çizeceğim. Ne yazacağım? Sonuç yazacağım. Tam bu şekilde aklında kalsın. Mesela bir tane daha örnek verdik. Sütün bozulmasına sıcaklığın etkisi. Bak neyin etkisi? Sıcaklığın etkisi. Sütün bozulması. Sonucum ne? Sonucum süt bozuldu. Bağımlı değişken. Sebebiyet ne? Sıcaklık. Ne bu? Bağımsız değişken. Bitti. Bu kadar. Koyduğum süt aynı mı? Aynı. Tamam, koyduğum süt ne? Aynı. Ben birinci kabı aldım, ikinci kabı aldım. Bir tane daha kap yaratabilir miyim? Evet, yaratabilirim. O kap ne olacak peki? Oda sıcaklığında. Oda sıcaklığında kap olacak. Bu ne olacak peki? Kontrol grubu olacak. Kontrol grubu. Tamam. Deney gruplarım ne benim? Kaplar. Kaplara baktım. beş derece, kırk derece. Sütler aynı olacak mı? Evet, o aynı olacak. Bir tane mesela A markası, tamam mı? A markası süt kullanıyorsam A markası süt kullanmak zorundayım. Yine A markası sütten aynı miktarda kullanmak zorundayım. Yoksa istediğin kadar sıcaklıkları değiştir. Senin özdeş bir reaksiyon dizin olmaz. Özdeşten kastımız ne? Hani sorularda geçiyor ya. Özdeş bir tepkimede. Özdeş demek bu da bu da içerisindeki maddeler aynı demektir. Tamam mı? Bundan bahsediyorum. Bağımlı değişken süt bozuldu sonucum. Bağımsız değişken neden süt bozuldu? Kendimi şey gibi anlatıyorum. <laughs> Dolaylı tümleç. <laughs> Şimdi bunun sonucu neydi? Hemen yükleme soru soralım gibi anlatıyorum. Bağımsız değişken neden bozuldu? Sıcaklık yüksek olduğundan dolayı bozuldu. Olay bu. Bitti. Kontrol grubu süt miktarı markası konulduğu kap. Bilimsel e, yöntemin basamakları var tabii şimdi. Bu basamakları iyi biliyor olman. Sırası önemli yani, onu demeye çalışıyorum. Gözlemlerin yapılması, verilerin toplanması. Gözlemlerimi yaptım, verileri topladım. Problemi tespit ettim. Daha sonrasında probleme ilişkin hipotez kurdum. Sonra hipotez dayalı tahminler yaptım. Kontrol deneyler tasarladım. Bakalım gerçek mi, doğru mu diye. Sonuçların değerlendirmesini sağladım. Hipotezler, eğer ki sonuçta hipotez destekliyorsa çok güzel, her şey tamam. Deneyler tekrarlanıyor. Sonuçlar başka araştırmacılar tarafından doğrulanıyor ve gerçek haline ne yapıyor? Ee, dönüşmüş oluyor.
Sonuçlar değerlendirildi ama benim sonuçlarım hipotezi desteklemiyorsa eğer ki tekrardan hipotezi oluşturmaya ne yapıyorum? Geri dönmüş oluyorum. Bakın buraya dönmüyorum artık. Yani problemi belirlemiyorum artık. Ne yapıyorum? Artık hipotezi değiştirme yoluna gidiyorum. Tamam mı? Şimdi gözlem ve kontrol deneylerin sonuçları bilim insanları tarafından değerlendirilir ve yorumlanır. Veriler hipotezi destekliyorsa deneyler tekrarlanır ve elde edilen sonuçlar diğer bilim insanları tarafından paylaşılır. Buradaki kastım şu yalnız. İşte benim kalemimin, e, şeyi bozuldu. Kalem çalışmıyor. O zaman pili bitmiştir. Evet, pili bitmişse hipotez doğrulandı. Bilim insanları tarafından değerlendirilecek diye bir şey yok. Burada bahsetmiş olduğumuz gerçek kavramı mesela tüm canlılar hücrelerden meydana geliyor diyorum. Tamam mı? Tüm canlılar hakikaten hücrelerden meydana geliyor mu? Hücre veya hücrelerden meydana geliyor mu? Evet. O zaman hipotez destekleniyor. Tüm dünyayı ilgilendiriyorsa bu gerçek haline dönüşüyor. Yoksa sadece beni ilgilendiren bir nokta da gerçek haline dönüşmesi söz konusu değil tabii ki. Diğer bilim insanları da aynı sonuçlara ulaşırsa hipotez gerçek haline dönüşüyor. Peki gerçek ne? Herkes tarafından doğruluğu kabul edilen ve aynı şartlar, bak aynı şartlarda aynı sonuçlara ulaşılan gözlemlerdir. Sonuçlar hipotezi desteklemiyorsa hipotez terk edilerek yeni bir hipotez ne yapılıyor arkadaşlar? Kurulmuş oluyor. Olay bu. Tamam. Artık ne yok? Teori, kanun gibi şeyler yok arkadaşlar. Müfredatta bilginiz olsun. Gerçek kavramını artık ne yapmışlar? Vermişler. Çok da iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Düşünen herkesin eline sağlık. Ben çünkü yorulmuştum <laughs> artık. Neden? Teori, kanun dönüşüyor mu dönüşmüyor mu? Dönüşüyor mu? Abi gerçek yaz geç bitti. Cumartesi günü geldim sabahtan. Artık boğazımı hissetmeyecek derecedeyim. Sabahtan geldim, bütün videolarımı bir üniteyi komple tamamlamış oldum. O yüzden sürekli aynı kıyafetle gördüm beni. Bilgin olsun. Güzel bir e, ders olmuş oldu. E, bir sonraki dersimizde ise sınıflandırmaya geçmiş olacağız. T Y T birinci kitabımızın son konusuna geçmiş olacağız. Onu da zaten ilerleyen haftada yüklemiş olacağım. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.